Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bülent Arınç, eski İçişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcısı şunu söyledi.
Hı hı.
FETÖ bizi kandırmışsa dedi, bu suç bizim değildir. Ne düşünürsünüz?
Evet.
Bu, bu suç kimin suçu? Sizin mi?
Valla suçu muçu bilmem. FETÖ matö da bizi ilgilendirmez. Devlet ne diyor odur.
Kimin suçu bu?
Kimindir abi bu suç?
Sizin mi?
Kimin bu suç?
Sizin mi?
Benim mi abi?
Vatandaşın mı?
He? Ya böyle bir şey var mı ya?
Mesela
Böyle bir şey var mı yani? Hadi onu kandırdı. E bu kadar millet ayıptır ya.
peki bir insan mesela kandırılıp deyip bir sorumluluktan kaçabilir mi? Özellikle devletin içerisinde önemli noktalarda görev yapan insanlar.
Kaçmaması gerekiyor. O işin sonuna kadar gitmesi gerekiyor.
Yani bu onlar da soruşturma açılmalı mı? Çünkü sadece Bank Asya'da hesap açmış vatandaşlar yargılandı ve tutuklandı.
Tabii, tabii ki açacaklar abi. Şimdi ya çok konuşacak şeyler var da zaten ne gelirse hep küçüklere geliyor.
Memurlar, öğretmenler.
Büyüklere bir şey olmaz. Onlar her türlü işin içinden sıyrılmasını bilirler.
Eyvallah. Kimin suçudur bu?
Yalan söylemiş.
Sizin suçunuz mu?
Dire- direkt kendisinin suçudur.
Direkt mi?
E, en büyük FETÖ'cüden bahsediyorsun. En büyük FETÖ'cü zaten. Bunu bütün dünya biliyor ya.
Nasıl, ner- nereden biliyorsunuz mesela özellikle söyleyebileceğiniz FETÖ'cü olduğuna dair?
E, en çok e, en çok onlar destekliyordu. Ben mi ağlıyordum sahnede? Hüngür hüngür. Aman hocam gel hocam diye.
Peki onlar bu kadar ağlıyorken sadece hesap, e, banka hesabı açan arkadaşlar, vatandaşlar tutuklandı, yargılandı.
Evet, evet.
Bu adalet midir?
Kesinlikle değildir. Adalete de hiçbir şekilde güvenmiyorum da inanmıyorum da. Türkiye'de adalet bu olaylardan sonra bitmiştir zaten.
Dolayı.
İşte Allah rahmet eylesin. Bunları yapanların Allah belasını versin diyeceğiz. Başka bir şey demeyeceğiz.
Anladım.
Heh, bunlar o balık baştan kokar veya sonradan kokar, onu bilemeyiz. Ne diyelim, biz ekmek tekkemize düşmüşük, ekmek parası kazanmaya çalışıyoruz.
Ama mesela sadece hesap açan vatandaşlar var, memurlar var. Şu an hapis yatıyor içeride. Bilginiz var mı? O da sadece cemaatin bankalarında hesap açtığı için.
Vallahi onlar ya pek ya ben de bilmiyorum.
Ama devletin her her kadrosunu, kurumunu açan yöneticiler hala devlet kademelerinde maaş alıyor şu anda.
Ya işte onlar anladım, anladım. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim biraderim, yani kimsenin günahına girilmez. Zaten olan sahabiler oluyor. Baştaki olmayanlar oluyor işte. Olanlar dışarıda rahat rahat gezebiliyorlar.
Kendilerinin suçu. Bunun
Doğru mu peki böyle sorumluluktan kaçmak, aldatıldık deyip? Çünkü bir sürü vatandaş
neresi doğru bunun? Hep işleri güçleri dalavere zaten bunların. Neresi doğru ki bunun? Hep yalan, hep dolan. Yani bunların işi bu.
hala görevdeler kendileri ama.
E, göre iktidarın adamları. Affedersin, köpek köpeği ısırmaz derler ya. Aynı o hesap işte yani.
Anladım. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Ya her şey ortada yani. Cahil bir insana sorsan da bunu aynı şekilde söyler yani.
Farkında mı sizce her insan, her vatandaş?
Yani çoğu farkında ama kimi insan da eee, farkında ama işine gelmiyor.
İşlerine mi gelmiyor? Anladım.
İşine gelmiyor yani. Onlar da yandaş. Onlar yani aslında millet sefalet içinde yüzüyor da Hala da ne diyeyim yani? Sözüm bittiği yer.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Vallahi vatandaşın suçu olmaması lazım. Yani vatandaşın suçu olur mu? Ee, bunlar aklı bali insanlar. Bunlar kandıktan sonra bizim biz gibi cahil insanlar zaten kana. Yani biz bunları milletvekili olarak seçmişiz, Büyük Millet Meclisi'ne göndermişiz. Yani bu insanların kanması bizim gibi cahil insanlar zaten kandırırlar. Tabii kendi arkasında kuvveti şey olmayan vatandaş yazık yapsın. Onlar çürüyor. Yani onları hapse atabiliyorlar. Ama böyle ne bileyim kendi böyle şeyden de kandırıldık diyenden şeyden de rahatça elini kolunu gaz gaza aslında bunları atacaksın yani. Cezasını çekmeleri lazım. Varsa suçları devletin şeyinde cezalarını çekmeleri lazım.
Eski İçişleri Bakanı Bülent Arınç, şimdi Yüksek İstişare Kurulu üyesi ve İç, Başbakan Yardımcısıydı. Şöyle bir şey söyledi.
Evet.
Dedi ki e, FETÖ eğer bizi kandırmışsa bu bizim suçumuz değildir dedi.
Evet.
Sizce kimin suçudur bu?
Çok ağır bir soru.
Evet.
Onu cevaplamak bilim adamlarının işi. Ben bir şey konuşamam.
Neden abi?
Abi ne konuşayım? O adam o adam öyle demişse, o adam öyle demişse ben hiçbir şey diyemem.
Sizin suçunuz mu yoksa abi?
Ben bir sıradan bir vatandaşım.
Peki abi dur bu.
Ne zaman dedi bunu?
Dün bir televizyon programında katıldığı programda böyle bir açıklamada bulundu.
FETÖ bizi kandırdıysa bizim suçumuz değildir.
Evet.
E o zaman bunca FETÖ'nün yanındaki, yani onun bu zamana kadar dershanelerinde okuyan, ne bileyim ee, onun verdiği hizmetlerden faydalanıp da ona inanarak ee, bir şey yapan insanları niye cezaevlerine attılar?
Öyle insanlar var, az önce de sordum.
Yok yok, niye attılar? Onların onların günahı neydi?
Onlar da kandırılmış olabilir mi?
Yani bu memleketin siyasetçileri kandığı zaman suç olmuyor da normal sıradan çocuğunun eğitimi için veya bir iş için veya bir şey için inanan insanlar suçlu sayılıyorsa onlar hepten suçludur. Öyle bir dünya yok.
Anladım.
Bizim suçumuz değil dediyse doğrudur ama. Do- doğrudur. Belki onların suçu değildir yani.
Ama yani o dönemde cemaatle çok yakındılar ki kendisinin Fethullah Gülen'e yönelik çok olumlu övücü sözleri var.
He.
Çok var.
Onu bilen, onlar ta- o Bülent Arınç'ı tanıyanlara soracaksınız beyefendi.
Siz vatandaş olarak
Ya Bülent Arınç'ı biz tek de- detaylı bilmiyoruz ki o zamanlar.
anladım.
Ne derece bileceksin ki?
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Sağ ol. Bu bizim suçumuz değildir dedi bütün on beş yılı.
Kimin suçuymuş?
Kimin sizi, biz de onu soruyoruz. Sizin mi?
Baştakilerin. Benim mi? Baştakilerin kimin var?
Doğru mu peki bu şekilde söyleyip sorumluluktan kaçmak?
E zaten onların hepsi kaçıyor. Ben ağır konuşursam yayınlayamazsın.
Sorun değil abi.
<laughs> Yok.
Hakaret içermediği sürede.
Yok yok. Hakaret içeririm ben şimdi.
Yok yok içermesin, içermesin.
Moralim bozuldukça onun için. Yani onların yaptığı şey zaten ayıp. Yani FETÖ'nün yaptığı şey neydi? FETÖ'yle ber- beraber yemek yemediler mi? Ben mi çıktım televizyonlara ağladım? Gelin buraya de.
Evet.
Hocam geldi. Şimdi niye kıvırıyor?
Bu kadar basit.
Tabii bu bütün olanlar.
Be, biz, benim suçum mu?
Aldatmışsa bizim suçum. İşte biz de onu soruyoruz. Sizin suçunuz mu?
Vallahi ben de herkes suçlu.
Kim suçlu? Herkes mi? Peki o zaman kim suçluysa yargılanmalı mıdır?
Herkes suçlu.
Hükümet kanadında dahi olsa bile.
Tabii. Sen e, zaten en büyük sıkıntımız o.
Bu tam anlamıyla araştırılıyor mu?
Herkes şöyle yok şöyle herkes adil şekilde yargılanır. Bunun siyaseti miyaseti olmaması lazım. E, nasıl normalde sokaktaki insana yargılanıyorsa siyasi olan eğer suçu varsa yargılanmalı.
Ki keza vatandaş yargılanıp tutuklandı sadece hesap açtığı için.
Yani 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 yani.
Ya o kadar çok geniş bir mevzu ki.
Tabii bir...
Ta bunların yetmişlerden, efendim söyleyeyim seksenlerden, hatta seksen dokuzda Lev-, neydi o? Levent Türkkan neydi? Ee, şu paşalardan bir tanesi, Tuğgenerallerden bir tanesi.
Hı hı hı.
Askeri lisede, e, bu bizim neydi? Işıklar Askeri Lisesi'nde soruları çaldığını söylüyor seksen dokuzda. Soruların bunlara verildiğini söylüyor.
Daha o zamandan mı sorular çalınmış?
Ta o zamanlar, tabii canım onlar kendi ifade, kendi ifadesine seksen, hayır onlar tamam iptal oldu ama seksen dokuzda bu yapının soruları ele geçirdiğini.
Ki biliyorsunuz on beş yıl içerisinde sınavlar iptal bile oldu hatta.
Eğer suçlamak gerekirse o zaman ta evveliyatından bunların hepsini suçlamak icap eder. Ki bu kandırılmak mı yoksa bir e, sistematik bir olay mıdır? Onu sorgulamak gerekir açıkçası. Anlatabildim mi? Ki bence sistematik bir olay.
Yaş. Hı hı. Evet.
Bunlar kademe kademe e, her türlü kamu kurumuna her türlü kılığa bürünerekten sızmaya kalktılar. Nedir?
Şimdi aldanan her zaman suçlu olmayabilir. Yalnız e, yıllardır beraber yürüttük, yürüdükleri yolda hani birbirlerinin üzerlerine basa basa bir yerlere adım adım yükseklere çıktılar.
Kullandılar mı birbirlerini?
Tabii ki her ikisi de birbirini kullandı. Şu anda e, yani siyasi olarak bir şey diyemem. Ama Bülent Arınç'ın da hala o konularda olması biraz bana göre saçma geliyor. Ha şimdi bunların her zaman bir vebali var. Ha nedir? Siyasi olarak çözülür yahut da ileride bir yönetim değişikliğinde çözülebilir. Yani bu her zaman ortaya çıkacaktır. Ha böyle zamanında da böyle olmuş. Ama tabii ki güzelle güzel yolla hallolması her zaman temennimiz. Ülke zarara uğramasın yeter ki. Hani sömürülen millet hala da sömürülen hale devam etmesin.
Evet.
Çünkü bugün vatandaşlar cebine bakıyor. Hiç kimse siyasete bakmıyor. Artık eskisi, eski mantık kaldı demeyelim de hala daha işte o mantığı yürütenler var.
Hı hı.
Hani o yüzden de kaybediyor olabiliriz halen.
Hı hı.
Yani diyeceklerim bundan ibaret.
Kendilerinin suçu bence yani ben öyle düşünüyorum. Yani koskoca devlet başkanı, bakanı, başbakanı bu ülkenin kandırılıyorsa bu vatandaşlar ne yapsın?
Neden?
Bir ülkenin başbakanının herhangi bir tarikata e, bağlı olmasını hiçbir zaman tavsiye etmem yani.
Biz suçumuz değil dediğine göre en büyük suç onların kendilerinin yalan söylemesidir.
Neden?
Çünkü devamlı onlarla beraberdi. Birlikteydi. En azından İçişleri Bakanlığı'nı, Dışişleri Bakanlığı'nı, Milli Eğitim Bakanlığı'nı isterken FETÖ istedi bunları. Ondan sonra aralar açıldı. Niye?
Şey bozulacak, temel bozulacak. Temel bozulacağı için ne yaptılar? Birbirlerini suçladılar. Birbirlerine leke attılar. Başka bir şey yok bana göre.
Peki e, bir sürü vatandaş biliyorsunuz sadece cemaatin hesaplarına, işte hesapları olduğu için ya da çocuklarını okuttuğu için tutuklandı, yargılandı vesaire, hala içeride olanlar var.
Mağdur oldu. Evet.
Kendileri böyleyken vatandaş, birçok vatandaş kendilerinin biz aldatıldık deyip kaçması doğru mudur? Yoksa onlar da aynı şekilde,
O bana göre aldatılmış kaçmış değil. Onlar o gün için yani insanlık yapmış, iyilik yapmış. O iyiliğin karşılığını o şekilde vermemeleri lazım.
nasıl anlamadım?
Bak şimdi FETÖ o zamanlar bunları okutmuş mu?
Tamam. Yok, ben şunu söylüyorum.
Anladın mı? İyilik yapmış.
Sonuçta vatandaş ka- şu, e, gitmiş hesap açmış ve yargılandılar.
Evet.
Ama birileri işte Bülent Arınç mesela onu diyor. Onun gibi. İşte biz aldatıldık. O yüzden bizim suçumuz değildir. Vatandaş da aldatılmış olabilir mi yani? Onu demeye çalışıyorum aslında.
Vatandaş aldatılmadı. Vatandaşa yardım edildi bak. Vatandaşa yardım edildi. Ben mesela yoksul aileler oldu. Okumayacak durumda oldular.
Ama içerideler biliyorsunuz.
Anladın mı?
Yargılanıyorlar insanlar.
Ha, ama e, ne yapıyorlar?
Memurlar vesaire.
O işte diyelim ki örneğin bana yardım etti diye bir hesap açıldı. Ben de gittim o hesaba para yatırdığım zaman ne yaptılar?
Ama bundan dolayı içeri giren insanlar var.
Ne yaptılar? Yargıladılar.
Evet ama siyasetçiler ya da...
Ama adalet bir şey diyemiyorum. O adaletin göreceği bir şey. Çünkü adalete karşı fazla bir şey konuşamazsın. Konuştuğun zaman sen de o yargının altına girersin. Anladın mı?
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Rica ederim.
İyi günler.